O, ünlü İngiliz mimar Norman Foster'a göre dünyadaki tüm havalimanlarının atası ve en güzeli. Bu övgülerle onurlandırılan yer, günümüzde park olarak kullanılan Berlin'deki eski Tempelhof Havalimanı. 18. ve 19. yüzyılda Prusya ordusunun tatbikat alanı olarak kullandığı geniş arazide 1870'lerden itibaren havacılık faaliyetleri başlamış. 1923'te de Almanya'nın ilk havalimanı açılmış. Ancak bugünle kıyaslandığında son derece mütevazı tesisleriyle. O ilk havaalanının iniş kalkış pisti şaşılacak derecede kısa ve dar boyutlarıyla bugün parkın bir parçası. Günümüzde görünen havalimanı binası ise Nazi dönemine ait. 1200 metre uzunluğundaki yapı tüm heybetiyle ayakta. Bugün bile dünyanın en büyük yekpare havalimanı terminali özelliğine sahip. Nazilerin havalimanının çatısına koyduğu pencerelerinde gamalı haçı tutan dev kartal heykelinin baş kısmı ise bugün giriş kapısının tam karşısında zaman zaman gelen turist kafilelerini bekliyor. Savaşta büyük hasar gören görkemli havalimanı 1948-49 yıllarında Sovyetlerin karadan ablukaya aldığı Batı Berlin'in can damarı oldu. Zira Batı Berlin'in bütün ihtiyaçları hiç durmadan inip kalkan Amerikan uçaklarıyla sağlandı. Hava köprüsü adı verilen bu dönemde kullanılan uçaklara da Almanlar kuru üzüm bombacıları adını takmıştı. Sebebi ise uçakların iniş sırasında havaalanı yakınında bekleyen çocuklara küçük hediyeler atmasıydı. Berlin Duvarı'nın yıkılışına dek Batı Berlin'in Amerikan kontrolündeki kısmında kalan tesis, şehirdeki Amerikan askerlerinin de en büyük kışlasıydı. Bugün havaalanının içinde yer alan beyzbol sahası, spor alanları, paraşüt eğitim tesisiyle havaalanının karşısında bulunan spor ve konser salonları, Amerikan askeri varlığının günümüze kalan şahitleri. Amerikan Hava Kuvvetleri'nin faaliyetlerinin yanı sıra 1951'den itibaren yeniden sivil havacılığın kullanımına açılan Tempelhof Havaalanı, Berlin'e Türkiye'den gelen misafir işçilerin büyük bölümünün de şehre ilk adım attığı yer oldu. 1975'te kentin kuzeyinde Tegel Havalimanı'nın devreye girmesiyle Tempelhof yeniden sadece Amerikalıların kullanımına kaldı. Tabii iki Almanya birleşip Amerikalılar burayı terk edene dek.
1990'dan 2008'e kadar Tegel ve Schönefeld'le birlikte Berlin'in 3. havalimanı oldu. 31 Ekim 2008 tarihinde ise hava trafiği burada son buldu ve şehrin tam ortasındaki bu göz alabildiğine boş alanda yeni ve ilginç bir dönem başladı. 2010'dan itibaren alan halka açıldı. Kısa süre içinde Berlinlilerin benimsediği ve çeşitli hobilerini hayata geçirdiği yaklaşık 4000 dönümlük arazinin geleceği üzerindeki tartışmalar devam ediyor. 2014'te yapılan bir halk oylamasında alanın yapılaşmaya açılması reddedildi. Ancak son dönemde yaşanan konut sıkıntısı en azından belli bir bölümün imara açılmasını yeniden gündeme getirdi. Park müdavimlerinin konuyla ilgili farklı görüşleri var.
Ben buranın sosyal konutlar olacağına zaten hiç inanmıyorum. Belki göstermelik bir alan olabilir ama büyük bir alanı zenginlere ayıracağını biliyorum. Yani bir kere başlandı mı buraya, bir kere beton döküldü mü bu alan kesinlikle böyle kalmayacak.
Ich bin dafür, weil wirklich große, große Gelände hier und ausreichend für viele andere Sachen auch.
Ben konut yapımından yanayım. Zira burada çok sayıda değişik şeylerin hayata geçirilebileceği büyük bir arazi var.
Und wenn man vernünftig plant und vielleicht fast 500 Meter Tiefe von alle Ränder auch nimmt, meine ich, das auch sehr gut zu verkraften ist.
Akıllı bir planlama ile parkın kenarlarından 50 ila 100 metre uzaklıkta konut yapımı kabul edilebilir. Bu denli büyük bir araziyi boş bırakmak bence yazık oluyor.
Schade eigentlich, ein so großes Gelände hier nur leer zu lassen.
Biz tamamen karşıyız Tempelhof Havalimanı'nda herhangi bir yapılanmaya gidilmesine veya imara açılmasına. Olduğu şekilde korunmasını, halka açık bir park olarak devam etmesini istiyoruz.
Dünya havacılık tarihinin önemli merkezlerinden biri olan Tempelhof Havalimanı'nda artık uçak motorlarının gürültüsü duyulmuyor. Piknik yapanlar, köpeklerini gezdirenler, spor yapanlar, kaykaycılar havalimanının günümüzdeki ziyaretçileri. Hobi amaçlı bahçecilikle uğraşmak isteyenler ve küçük çapta tarım için alanlar da var. Ayrıca arazinin bir bölümü Berlin'e gelen mülteciler için geçici barınma alanı olarak kullanılıyor. Bir zamanlar Adolf Hitler'in, John F. Kennedy'nin, Willy Brandt'ın ve Ronald Reagan'ın uçaklarının inip kalktığı pistlerde oksijen depolamak, koşmak, bisiklete binmek, ilginç insanlarla tanışmak ya da sadece çimlere uzanarak güneşlenmek isterseniz, Berlin'e geldiğinizde tüm havalimanlarının atasına mutlaka uğrayın.